Yaşındasın.
Merhaba arkadaşım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biliyorsun benim bir YouTube kanalım var ve bu e, röportajı YouTube'da yayınlayacağım. İzin veriyor musun buna?
Evet, neden olmasın?
Tamam. Nasılsın?
İyiyim hayatım, sen?
İyiyim. Biz çok eski arkadaşız biliyorsun yani. Genç kızlığımızdan bir on on beş senelik arkadaşız.
Tabii tabii. Fazlası var.
Yaş, yaşımız çıkacak aşkım.
Eksiği yok. <laughs> Olsun.
<laughs> Gerek, gerek yok onlara.
<laughs>
<laughs> Nasıl gidiyor? Kaç yaşında oldun?
İyi. Kaç yaşında oldum mu?
Kaç yaşında girdin yani?
Şu an elli iki yaşındayım.
elli iki yaşındasın.
Evet, şu an elli iki yaşındayım.
Maşallahın var ama taş bebek gibisin.
E işte ruh halim yüz on yedi falan diyebilirim.
Ruh halin yüz on yedi.
Ruh halim yüz on yedi.
O kadar yordu seni hayat.
O kadar yoruldu hayat. Beni çok yordu.
Bu kadar bunalttı, yordu.
Öyle bunaldım. İçi beni yakar, dışı seni yakar.
Kesinlikle. Sen eski bir hayat kadınısın bir de.
Öyle. Çok eski, evet.
Bıraktın şimdi her.
Bıraktım hayatım.
Bayağı oldu. Şimdiki hayatınla eski hayatını karşılaştırdığın zaman nasıl geçiyor?
Eski hayatım daha güzeldi diye düşünüyorum. Çünkü neden? Daha hızlıydım, daha gençtim, daha dinamiktim. Sonra insan duruluyor. Durulduktan sonra her şeyi düşünüyorsun, muhasebesini yapıyorsun. Bu sefer kaygı bozukluğu oluyor.
Kesinlikle.
Ha, gençken daha güzeldi, evet. Hayat daha iyiydi.
Daha şeydi.
Tabii canım.
E,
Daha dinamiktim ya en azından.
hmm. E bir de daha güçlüydün. Güç olarak da güç.
Tabii ya. E, yaş ilerledikçe insan tabii ki duruluyor yani ister istemez.
Hmm. Yo, halen bebek gibisin. Sen hiç ilerlememişsin.
Yok. Ruh yok.
Halen seni ilk tanıdığım gibisin.
Hayır canım, ruh halim, ben her zaman söylüyorum, ruh halim yüz on yedi diyebilirim.
Maşallahın var.
Bir insanın yaşamış olduğu çok doluluklar vardır ve bunu dışa vuramazsın. Çok mutlu gibi gözükürsün ama mutlu değilsindir aslında. Değilsindir yani. Bunu gözlerine baktığı zaman anlarsın zaten.
İş dünyam karanlık mı diyorsun?
Çok. Çok.
Acılarla dolu değil mi?
Çok. Çok. Hayatın bir kitap olur yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Öyle yani. Mutlu gibi, mutlu gibi olmaya çalışıyoruz ama aslında mutlu değiliz yani.
Bence de
Çünkü neden? Hep aile özlemi olmuşdur, hep gurbette olmuşsundur. Hep hastalandığında yalnızdın, üşüdüğünde yalnızdın. Hep yalnızdın.
cenazen olduğunda gidemedin.
Yani gidemedin, tabii gidemiyorsun.
Düğün oldu gidemedin.
Gidemedin. E öyle yani. Zor oluyor yani. Hayatım böyle oldu. Ne anne olabildim, ne baba olabildim. Hep kendimi böyle muhasebe yapıyorum, düşünüyorum bazen ben nerede yanlış yaptım diyorum. Aslında yanlış yapmadım. Olması gerekeni yaptım.
Yani olması gereken bedenimi kazandım. Aslında ben çok şanslıyım.
Kesinlikle ruhla bedeni birleştirdin yani bu senin
Yani tabii canım yani. Yani ikisinin arasında kalmış olsaydım zaten daha çok bunalım olurdu. İntihara kadar giderdi.
ya
Ben seçimimi yaptığım için böyle mutluyum.
yani zaten e, mantıklı düşündüğümüz zaman Araf'ta da yaşam olmaz ki.
Olmuyor hayatım zaten. Şimdi şöyle de bir şey var. İşte bayramı yaşayamıyorsun, yılbaşını yaşayamıyorsun, ailenle bir ölüm olsa yaşayamıyorsun, hastalığın olsa yaşayamıyorsun. Hep yalnızsın, hep yalnızsın. Paran da olsa yalnızsın, parasız da olsan yalnızsın. Yalnızsın yani.
Kesinlikle.
Yalnızsın yani. Onun iç dünyasını onu yaşayan bilir.
Sevgiyi mesela hep bir başkasında mı arıyoruz?
Hep öyle oluyor. Hep öyle oluyor.
Değil mi? Biri seni seviyorum dediği zaman inanıp gidiyor muyuz?
Yani yani işte gülüşler bile sahte oluyor. Aslında için ağlıyor ama gülüşler bile sahte yani.
O meşhur kahkahalar sahte diyorsun yani.
Sahte tabii ki.
Bir nevi tiyatro mu oynuyoruz?
Tiyatro gibi bir şey.
İyi oynayan kazanır yani.
Aynen.
İyi oynayan ortamın meşhuru olur.
Aynen, aynen öyle oluyor. Ya hayat böyle zaten. Yaşam bu yani. Doğarsın, yaşarsın ve ölürsün. Bitti.
Hayat kadınlığını bıraktın. Şimdi ne yapıyorsun?
Şu an emekliyim hayatım.
Emekli hayatı yaşıyorsun.
Ha, oturuyorum. Arkadaşlarım var üç beş tane. Onlarla görüşüyorum. Öyle.
Çok iyi.
Ha, onlarla görüşüyorum. Hayat kadını olduğum dönemler daha iyiydim diye düşünüyorum. O zaman gençtim dediğim gibi yani. Her şey ayağıma geliyordu. Her istediğimi alabiliyordum. Her istediğimi yapabiliyordum. Kendimi çok güçlü hissediyordum. Ama şimdi hayatımı kısıtlamak zorunda kaldım. Çünkü gelirim düştü, gelirim düştü.
Kanadın, kanadın kırıldı.
E yani gelirim düştü, istediğimi yapamıyorum, istediğimi edemiyorum. E, yaş ilerledi. Gezmek, tozmak da gelmiyor. Çünkü her şeye doydum ben. Fazlasıyla doydum zaten. Yani gidip bir saçımı bile boyatmak istemiyorum artık. E çünkü zamanında günde iki defa kuaföre giden kadındım ben. Şimdi dip boyam gelse dahi boyatasım gelmiyor. Çünkü bıkmışım artık.
Bir de seni ortamda tanımayan yok.
Evet.
Lakabın neydi senin?
Yaylı benim ismim.
Yaylı.
Yaylı tambur diyorlardı bana Ankara'da.
Ha, tanımayan yok.
Ankara'da meşhur yaylı tambur derlerdi bana.
Çok
Tanınıyordu. Benim kimseye zararım olmadı şimdiye kadar.
kim yok biliyoruz.
Hiçbir arkadaşımı üzmedim, yıpratmadım. Ama yıpranıldım tabii ki. Ezildim.
Yaylı tambur dedim hep akla gırgır şamata gullüm geliyor.
Öyle öyle çok enerji bir kadındım ben. Benim hayatım boyunca insanlar hep yara bantı olmuşumdur. Hayatım boyunca hep yara bantı oldum.
Güzel bir cümle.
Evet. Hep yara bantı oldum. İnsanların yarasına yardım ettim. İnsanlara yardım ettim. Hep iyi oldum. Onlar iyi olsun diye ben kötü oldum. Ve şöyle arkamı dönüp baktığım zaman hiç kimseyi göremiyorum şu an. Hiç kimseyi göremiyorum. Sadece gölgemi görebiliyorum. Onun dışında hiç kimse yok. E, nankörlük var tabii ki canım.
Nankörlük diyorsun yani.
Nerede o canımlar? Nerede o cicimler? Ömür boyu biz seninle arkadaş olacağız. Her zaman sonuna kadar arkadaşız diyenlerin hiçbirini göremiyorum şu an. Ha belki kötü davransaydım, kötü olsaydım belki hepsi yanımda olurlardı belki, bilmiyorum.
Kesinlikle. Belki kötü olsaydın sen olmazdın.
Ama hayatım bu yapı meselesi. Yani kötü olmak, olmamak senin elinde olan bir şey değil. Bu yapı meselesi yani.
Ya, yani.
Şu an ben elli üç yaşına girmişim. Ben bu saatten sonra ben kötü olamam. Ben yapım bu benim. Benim yaratılışım bu. Bir insanın ruhunda varsa kötülük zaten kötüdür. Değiştiremezsin ki. Değiştiremezsin.
Yani kötü kalp bir insan da ne büyümüştü görüyorsun yani. Hayatta da gördük, yaşadık da.
E, biliyorum. Kötü, kötünün de sonu yok aşkım. Kötünün de sonu yok. Doğru duvar hiçbir zaman yıkılmaz. Doğru duvar yıkılmaz.
Kesinlikle.
Tamam yalnızım diyorum ama benim de kendime göre çevrem vardır yani.
Ya tabii mutlaka ki.
Hani ölsen bile seni üç tane beş tane vatandaş yine kaldırıp da gömüyor. De, yani sahipsiz kalmıyorsun ki, devlet seni yine gömüyor yani.
Her türlü.
Ee, yani aman her şeye doyduk. Yani ölmeyeceğiz, yaşlanmayacağız gibi yaşamıştım ben. Aslında öyle değilmiş. Zaman insanı bazen durultuyor, duruluyorsun.
Emekliyi nasıl, sigortayı nasıl ödedin oldun?
Sigortayı ödedim, çalıştım. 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 Onu söylemek, söylesem mi bilmiyorum ama çalıştım yani.
Yoksa rahat ol.
Sigortalı çalıştım. Çalıştım, sigortalı çalıştım. Oldum, emekli oldum, şükürler olsun.
Şükürler olsun.
He, emeklim var. E, kendime ait evim var bir tane.
Bin şükür.
Oturuyorum he, yani yediğim şu kadar ekmek sonuçta yani. Fazlasından da gözüm yok zaten bu saatten sonra. Rabbim sağlık verdiği süreç içinde öyle kendi, amin yani kendi kabuğumda öyle oturuyorum yani.
Allah yemeği de nasip etsin.
Böyle çılgınlık yapmak geçti artık, yapamıyorum.
Ya istesek de zaten vücut da istemiyor bunu artık ha.
İstese de yapamıyorsun. İstemiyor hayatım, bize yakışmıyor yani.
Ha, kendimize de yakışmıyor mu?
Ama zamanında öyle değildim. Ben cenazeye gidip de gülen bir kadındım yani. Öyleydim.
Cenazede bile gülüyordun yani.
Cenazede bile gülen bir kadındım ben. Şimdi işte belirli bir yaştan sonra bütün insanlarda kaygı bozukluğu olur. Kaygı bozukluğu nedir? Hastalanacak mıyım, ölecek miyim, işsiz mi kalacağım, parasız mı kalacağım, evim olacak mı, evim olmayacak mı? kırk beş yaşı, elli yaşından sonra bütün insanlarda kaygı bozukluğu olur. Bu kaygı bozukluğu bende zaten oluşmuştu. Hep duygusal bakıyorum hayata. Hep duygusal bakıyorum hayata. İşte dişim ağrısa, ay ölecek miyim? Başım ağrısa, ay bir şey mi oldu? Hep bu korkuyla yaşıyorsun.
Bir, bir nevi panik atak, paranoya, parin, panik atak.
Ha, panik atak oluyor zaten. Öyle oluyorsun. Çünkü yaş ilerliyor artık. E, hayatında, çevrende de görüyorsun böyle şeyleri.
Kalabalık bir ortamda yalnızlığa...
Yapamam. Yapamam. Mesela çok kalabalık bir ortamda yapamıyorum. Sanki herkes bana gülüyormuş gibi geliyor. Sanki herkes benimle dalga geçiyormuş gibi geliyor. Çünkü insanların sahte olduğunu görüyorum ben.
Ha.
Anladın mı? Sahte olduklarını görüyorum. Sahte arkadaşım. Sahte. Nerede benim o arkadaşlarım? Canımsın, cicimsin. İşte sensiz kahvaltı yapamam, sensiz yemek yiyemem dediğim arkadaşlarımın hiçbiri yok şu an.
Hepsi koskoca bir yalanmış. Ve hepsine inanmış oldum. Sevgililerim oldu. Paramı yediler. Ekmeğimi böldüm verdim onlara. Ve şöyle arkama bakıyorum da hiçbiri yok. Ben şimdi düşünüyorum da ben aptalmışım falan diyorum kendi kendime. Ama orada cahillik vardı, gençlik vardı, kan hızlı atıyordu.
Niye o?
E başımızı her okşayanı dost sanıyorduk. E çünkü ana yok, baba yok.
Ya aslında onlar da törpülemiş olabilir mi bizi?
Törpülemiş olmaz. Onlar bir, bir yönde şöyle oldu. Bize gerçekleri öğrettiler. Anladın mı canım? Gerçekleri öğrettiler.
İşte bir nevi e, e, yaşantımızı törpülü.
Ay yani şimdi bir iki tane tokat yemeden akıl, akıllanamıyorsun. Biz o tokatı çok yediğimiz için şu an düşünüyoruz.
Ha,
Hani bir aşk yaşarken şu an bana deseler ki sevgilin olsun mu deseler, evet isterim ama korkuyorum. Çünkü araya menfaat girecek. Menfaat olduğu zaman da zaten sevgili aşk da bitiyor.
ama zaten olmasın, bir ev var, onu da ona vermeyelim.
He. Ay yok hayatım, veremem artık.
<laughs>
Yok yeter. Ben de ortada mı kalayım kız ama?
Yani yeter artık.
Yok daha.
Emekli maaşına kredi mredi çekeyim deme ha.
Yok anam yok. Yok artık. Ay Allah korusun.
<laughs>
Ay yok yok.
Canım arkadaşım, teşekkür ederim güzel sohbet için.
Rica ederim aşkım.
Çok sağ olasın.
Daha daha da çok konuşurum da bir ara yine oturup konuşalım arkadaşım.
İnşallah.